Bir dakika, gözlüğümüzü takıyorsak ben de takacağım.
Ben taktım.
Ben ilk defa böyle kamera karşısına geçiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Çok utançlıymış gerçekten. Bekleyin bir kombin falan göstereyim bari. Odam çok kötü ya. Durun. Bu kızlar bugün...
Güzel şeyler yapacak.
Bu arada Dilara'yı menajerim yaptım.
<laughs> Evet bu arada.
Hem yakın korumam hem de menajerim. Benimle birlikte her yere geliyor, beni koruyor. Bu arada liseden beri. Lisede de beni dövmek isterlerdi bu arada. Ay çok sıcak.
Ben o anahtarı çantama atayım ben.
Beni bir keresinde okula, okulda sınıfa gelmişlerdi kanka, hatırlıyor musun? on kişi. Beni dövmek için gelmişlerdi.
Ben neredeydim?
Seninle aynı sınıfta değildik. Bizi ayırmışlardı.
Ben olsam saldırırdım.
Bizi ayırmışlardı. Sonra beni döveceklerdi. Ben hemen Dilara'yı aradım ve beni kurtardı. Her zamanki gibi. Şimdi. Aynı zamanda farklı bir çekim için de beni çağırıyorlar. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Mesela önce ben size kombinimi göstereyim. Şimdi arkadaşlar. Altıma böyle bir şey aldım. Bugünkü işte benim stilim programı için. Üstümdeki Zara'dan. Çok da abartılı bir şey gerek yok bence. Küpelerim var. Bence gayet tarzım. Evet güzelim ya. Oldu gibi.
Baksana. Bu Fizan'dan geliyor galiba.
Biraz şu tarafta çekelim.
Takçı.
Araç çağırdık, gelmesini bekliyoruz aynı zamanda. Ne konuşacağım da hiç bilmiyorum. Burada da hiçbir şey konuşulmuyor. Neyse yolda görüşürüz bir şeyler yerken. Bye. Şimdi Dilara ile işte benim stilim neydi? Sen jüri olacaksın.
Ben jüriyim.
Ben de şu anda kombinimi giydim ve Dilara ile rol keseceğiz. Ha, bu arada
Sence şimdi altındaki yeşil pantolonla üstünde hiçbir şekilde bej rengi olmayan bir ayakkabı var. Üstündeki bej rengi ayakkabıyı neye uydurarak giydin acaba?
Ayakkabılar ya.
Evet.
yani birincisi ben böyle oldum.
Pantolonunun yakışmadığını söylemedim Senacığım. İstersen koltuğundan kalkayım, gel sen otur. Barbie.
Şimdi bir şeyler yemeye geldik. Çok acıktık çünkü dayanamıyorum artık. Bot, ya ben botlarımı gösteremedim size. Şimdi bekliyorum, latte içeceğiz. Şu an başka bir çekimdeyiz ama.
Neyse.
Şu an gevşettim. Kısa insanlar da bir gün değer... Ay konuşamadım.
Şimdi bizim bizim
Kısa insanlar da bir gün değerlenecek kanka, sakin ol.
bizim çekimler bitti. Neyse, eğlenceliydi en azından. Eğlendik ama değil mi kanka? Şimdi taksideyiz. Abiye boyumun kısa olduğunu ikna etmeye çalışıyorum.
Eğlendik eğlendik.
Yani manken olabilirdim. Olamıyorum. Çünkü boyum kısa. Neyse. Yüce Rabbim. Ne oldu? Neyse. Taksi bir bağımlılıktır. Gidiyoruz şu anda. Biraz e, Beşiktaş'ta bir iki bardak kokteyl içelim dedik. Ya da şarap da içebiliriz. Acıktık da.
Ha?
Selam. Bir şeyler yemeye geldik. Ufak çaplı bir çekim yapıp artık vlogun sonuna geliyoruz. Çünkü çok yoruldum. Biraz bir şeyler içip evime gidip uyumak istiyorum artık. Hadi bye.